De hemen hemen düşünceleri, görüşleri ortancı kardeşimle aynıydı. Nihayetinde benim ısrarlarımla ne kadar çalışmışsak, ne toplamışsak, ne sermaye biriktirmişsek hepsini aldık ve kendi şehrimize dönmeye karar verdik. Tabii sonuncu tartışmamızda ortancı kardeşim artık bizimle birlikte çalışmamaya karar verdiğini söyledi ve dönünce de ne kadar sermaye biriktirdiyse kendi payı olanı aldı ve başka bir ticarete başladı kendisi. Ben de baktım ısrar etmenin alemi yok, faydası yok. Tamam dedim ve dedim döndükten sonra size düşen payınızı veririm. İstediğiniz işi yapar, istediğiniz yere gidersiniz. otuz gün sürecek olan deniz yolculuğumuzdan on beş gün geçiyordu. Ben de öylece geminin üstünde geziyordum, dolaşıyordum. Bir baktım ki bir köşede bir bayan oturmuş, üstü başı